Kayseri Hacı Bektaş Veli Kültür Araştırma Vakfı'na tahsis edilen otuz sekiz A B F üç yüz altmış plakalı aracın tahsis süresinin bir yıl uzatılması talebinin görüşülmesi.
Evet. Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Başkanım bu madde...
Efendim.
Ses.
Buyurun.
Ki sesimi kesmişsiniz başkanım.
Senin sesini kimse kesemez ya. Buyur başkan.
Sayın Başkan, değerli meclis, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim yirmi gündür, yirmi gün önce Tomarza Culha köyünde ve etraftaki birkaç köyde sel felaketi oldu. İnsanlar ya yolda çamurdan yürüyemez. Patates tarlasına dönmüş yollar. Biz bir de aşağıda var. Oraya araba ver, buraya asli görevimize dönelim lütfen. Onun için bu maddeye karşı çıkıyoruz efendim.
Efendim bu cenaze aracı, cenaze taşıyorlar.
Ha o zaman öyle belirtilsin efendim. Öbürü altında da bir yine insan haklarıyla ilgili var.
O da yok şeyle ilgili, afatla ilgili İ H H'nın kurtarma ekibine verdiğimiz otobüs.
İ H H.
İsterseniz şöyle yapalım. Belediye başkanlarına verdiklerimiz de dahil.
Bu başkanım, şu anda başkanım yaptığı karşılaşmayı bir toplumu karşısına alıp böyle bir karşılaşma yapılması, başkanım elbette şikayetleri olabilir.
Efendim?
Böyle bir rahatsızlığı olabilir, talebi olabilir. Bunu başka bir yöntemle talep etse ki belediyemizin de bunu karşılayacağından eminim.
Bizim yöntemimizi biz belirleriz beyefendi. Benim yöntemimi sen mi belirleyeceksin?
Bir cemevine verilen, bir cemevine, bir topluma.
Sana ne benim yöntemimden?
Bakın şimdi şimdi
Hayır, bu, bu yanlış. Bu çok, e,
Yöntem benim
yanlış olabilir.
bu mecliste bunun, bunun hiç konuşulmadığını saymak istiyorum.
yöntemimi ben belirlerim. Siz saymayın beyefendi.
Gel.
Ben konuştum, arkasındayım. Ben diyorum ki benim culham patates tarlası gibi dururken paralar çarçur ediliyor. Otobüsün üzerinde sen Memduh Başkan'dan hizmet istemiyorsun gel diye nutuk atan Memduh Başkan daha siftah edip gelmedi. Randevu istiyoruz, vermiyor. İ H'ya otobüs, öbürüne bilmem ne. Benim bağrım yanıyor beyefendi.
Ama bunu cemeviyle karşılaştırmayın.
O siz ilgilendirmez, siz de savunun.
Bu, bu cemeviyle böyle bir kıyaslama yapmanızı doğru bulmuyorum.
Size mi düştü? Siz benim şeyimi ölçecek kapasitede bir insan mısınız?
Lütfen burada kapasite tartışılsa.
yetmiş yedinci maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Etmiyoruz.
Peki o çokluğa kabul edilmiştir.